Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yeni bir yorumla birlikteyiz. Niyetinizi aldıysanız çok lafı uzatmadan başlayacağım. Evet, önce şöyle bir genel bir bakış atıyoruz. Şurada bak bir yüz görüyorsun, bak burnu, ağzı, gözleri. Yani artık o kadar böyle üstünde ağırlıklar hissediyorsun ki artık böyle hani sevinme, aydınlanmalar var, görüyor musun? Büyük bir aydınlanma ve senin e, aslında mutluluğuna çok da kalmıyor. Hani böyle mutluluk aslında senin için yakın diyebiliriz. Hani kupanın, e, bardağın, fincanın kenarlarında yukarı doğru yükselen çizgiler görüyorsun. Dikkatli bak. Ee, bunlar hayatında bir yükseliş dönemine girdiğini gösteriyor. Bu üzerine basan yüklerden yavaş yavaş kurtuluyorsun ve yüzün gülmeye başlayacak. Şaşkınlığın bundan. Ama evet, zamanı var tabii ki her şeyin olduğu gibi. Hani bazen diyorsun neden bir an önce olmuyor ama ne yazık ki her şey öyle hemen pat diye oluvermiyor. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi sabırla beklediğin şeyler artık görünür olmaya yavaş yavaş başlıyor. Şimdi her şeyin bir sırası var. Hepsi aynı anda olmayacak. İçsel dönüşüm dış dünyaya yansımasıyla başlıyor aslında senin için bu ruh, hani bu ruh hali rahatlama. <clears throat> Hemen şöyle bir hemen köşede hani böyle kalp benzeri bir şekil var aslında ama kalbin bir tarafı gölgeli. Hani duygusal bir konuda netleşme ihtiyacın var aslında senin. Bu bir ilişki ya da bir bağ. Hani yarım kalan bir bağ da olabilir bu. Ee, açık iletişimde aslında bu kalp ya tamamlanır ya tamamen, yani ya kapan, tam bir kalp olur ya da tamamen silinir. Evet, şuralarda hemen şöyle söyleyeyim, şu kısımlarda görüyorsun dağlar ve hani böyle tepeler diyeyim, dağ demeyeyim de küçük tepeler var. Hani bunlar evet önde biraz zorlu ama hani senin için aslında e, öğretici bir yol. Emek ve disiplinle aşacağın yollar bunlar. Senin bir şeyler elde edeceksin ama bunlar için çalışman şart. Çalışmadan alamayacaksın. Özellikle sabit ve uzun vadeli projelerde şansın çok açık görünüyor. Ee, Bazı haberlerim var ufak tefek. Kuşların var. İçsel yolculuğunda seni hafifleten, seni daha özgür kılan bir karar almak üzeresin. Hani artık senin için bazı şeylerin netleşme zamanı geldi. Hemen şurada bir yol var, görüyorsun. Şu ikinci yolu kastediyorum. Or, o yolun ağzında, bu iki yolun arasında bir sincap görüyorum ben. Ee, bir dışa açılım var aslında. İçinde tuttuğun bir niyetini, bir hayal ya da bir karar artık görünür olmaya başlıyor senin için. Hani kendi sınırlarını aşma, dünyaya daha cesurca adım atma zamanı geldi diyor sana. Yeni fırsatlar var senin için. Hani yoldan dışa doğru yönelmesi, içeriden dışa doğru çıkması, bazı kapıların açılacağını, dışarıdan gelecek bir davet, teklif ya da bu tarz bir fırsatın sana doğru geldiğini gösteriyor. Ee, içten dışa akışı aslında önemli de. Yani bu senin içsel dönüşümünü paylaşmaya başladığını, hani çevrendeki insanların sana destek vereceğini düşünme aşamasına geldiğini gösteriyor. Hemen şurada iki kişi var. Aralarında bir böyle zincirle sanki bağlanmış bir kafes var. Bu kafeste bir kuş var sanki. Hani bu da bizim için şu demek. Hani kısıtlanmış bir özgürlük hissediyorsun aslında. Hani kuş ruhun ve hayallerin sembolü ya. Haber, ruh, hayaller. Kafese bazı sınırlar koyuyor, engeller. Bazen kendi koyduğumuz korkular olabilir bunlar. Kendi sınırlarımız, belirlediğimiz sınırları temsil ediyor olabilir. Yani bu görüntü içteki özgür ruhun bir süredir kısıtlandığını ama farkındalığın artık ortaya çıktığını gösteriyor. Yani kendini kısıtlanmış hissediyorsun aslında. Aslında bundan eminsin. Hani toplumsal kuralları da göz önüne alan bir insansın. Sen kendi kendini kısıtlıyorsun. Kuşun yani bu kafesin asılı olması bu durumun tamamen kapalı değil de hani sallantıda olduğunu, hani değişime açık olduğunu gösteriyor. Yani bu kısıtlılık halini belki de tamamen ortadan kaldıracaksın. Bunlar senin değişmenle ilgili, senin hani düşüncelerini değiştirmenle ilgili olan şeyler. Özgürlüğün kapısı senin elinde diyor aslında bu sana. İçsel cesaretini toplarsan kendini özgür bırakabilirsin.
Ama sanki burada bir hani adam var, elinde bir anahtar, iri bir adam bu kafese doğru yönelmiş. Ee, güç, otorite, dışarıdan gelen etkili bir figür olabilir senin için. Bu bunu temsil ediyor olabilir. Yani senin zihnini açan aslında belki dışarıdan bir etkileşim oldu. Ee, bazen hayatına giren güçlü bir kişi, bazen de ne bileyim kendi içinde kararlı ve cesur olman olabilir. Bu figür bunu yansıtıyor olabilir. Evet, anahtar çözümü yansıtıyor. Fırsat ve kilitli kalmış bir konunun açıklanması, açılması. Uzun süredir beklediğin bir kapının açılmak üzere olması. Daha önce e, hani kısıtlılık, engeller, engel sembolü kafesten bahsetmiştik. Kafesin kilidini açmaya gelen bir güç var, evet. Yani seni tutan zincirleri artık çözüyor. Yardım ya da destek yakında geliyor diyor. Yani kendi içindeki güçlü tarafını dışarıdan gelecek bir kişi de olabilir bu. Ya da senin e, kendini geliştirmenle ilgili bu kapı açılacak, özgür olacaksın yani. Hemen şurada kafasında kuş olan, nasıl göstereyim bilmiyorum da aynı görüşe sahip değiliz tabii, herkesin <laughs> hayal gücü farklı sonuçta. Hemen şurada kaftan giymiş, kafasında güzel bir kuş olan bir padişah figürü var sanki. Hani bu otorite, güç, liderlik, kendi hayatının kontrolünü elinde tu eline alma ihtiyacını da gösteriyor aslında hemen kafesin altından gelmesi. Kendini özgür bıraktıktan sonra kendini yöneteceksin demek oluyor aslında. Senin içindeki yönetici enerjiyi, kendi kararlarını sağlam bir şekilde uygulama gücünü anlatıyor aslında. Ee, kaftanla sarık gelenek, gelenek hani kökler, kültürel değerleri sembolize ediyor bize. Geçmişten gelen bir miras ya da ailevi bir etkiyi hayatında taşıdığını gösteriyor. Yani bu miras derken maddi değil, genetik olarak diyeyim. Hani örf, adet, anneanne tarzı şeyler. Ee, kafasındaki kuş bu bir papağan da olabilir aslında. Söz, iletişim, tek hani tekrarın sembolü olabilir. Sarığın üstünde olması bize bilgelik, düşünce alanında bir ne bileyim tekrar eden ses olduğu anlatıyor. Yani çevrende sürekli aynı mesajı veren bir kişi olabilir. Kendini zihninde dönüp hani senin zihninde dönüp duran düşünce seni yönlendiriyor da olabilir. Bu bunu da ifade ediyor bize. Güç sende ama iletişim ve sözlerin aslında sınanıyor olabilir. Kendi aklında bunu sen sınıyorsun. Liderliğini ortaya çıkarırken tekrar eden hani E, bir endişen olabilir belki ama özgürlük gelecek ya sana. Bununla ilgili bir endişen olabilir aslında ama endişe duymamalısın. Bu senin hayatın, kararını sen vermelisin. Hemen şuradan bak, ahtapotun kollarını görüyorsun. Bir oraya bir oraya bir oraya uzanıyor. Burada bir adam var ve bu adam bir ahtapot tutuyor elinde. Ahtapot ne demek? Ee, hani her kolu farklı yöne uzanıyor. Bu ahtapot aynı zamanda birçok işle uğraştığını gösteriyor senin. Farklı alanlarda kontrol kurmaya çalışıyorsun. Bazı dağınık ama güçlü bir enerjin var aslında. Enerjin ister istemez dağılıyor birden fazla şeyle uğraştığın için. Derinlik ve bir gizem var aslında burada. Ahtapot denizin derinliklerinde yaşayan bir canlı olduğu için bilinçaltında da saklı olan duyguların, sırların yüzeye çıkmaya başlaması anlamına geliyor bizim için. Bir keşif dönemi, içsel bir keşif dönemi. Hani önce kendini keşfetmelisin ki sonra çevreni keşfedebilesin. Hani koruma ve savunma da olabilir. Ahtapot gerektiğinde mi hani kendini koruyabilen bir canlıdır. Güçlüdür aslında kafadan bacaklı olmasına rağmen. Bu seni zorlayan bir durumda kendini koruma için zekice yollar bulacağını gösteriyor. Çok yönlü ol ama dağılma diyor aslında bu bize. Ee, bu ahtapotu tutan adam figürüne de gelirsek, güç, irade ve kararlılığı temsil ediyor aslında. Burada adam kendi hayatının kontrolünü eline almış bir figür. Yani bu adam sensin. Kendi hayatının kontrolünü eline alabilirsin. Seni kimsenin yönlendirmesine ihtiyacın yok. Ama akıl alabilirsin tabii ki. Çok yönlülük, zeka ve bilinçaltındaki derinlik, derin enerjiyi simgeliyor aslında bu durum bize. Ee, içsel gücünün dışa taşması, yükseliş anlamına da geliyor. Çok yönlü ol, gücünü artık yükselt ve sezgilerinle içinde saklı kalan yeteneklerini zeka ve sezgilerinle nasıl söyleyeyim artık göster diyor, yani kullanmaya başla diyor. İstersen yapabilirsin. Ee, şurada hemen şurada bir kısmı tutmuş çekiştiren iki kişi var. Hemen şu kısımda. Yani ortada somut bir şeyler var aslında. Bununla ilgili çekişme var gibi. İki taraf da arkasına birilerini almış. Sanki iki taraf okun hani böyle Sanki yani taraf olmuş. Aslında aynı olay üzerindeler ama taraf oluyorlar. Yani iki kişi birini tutuyor, yani bir kısım, iki kişi demeyeyim kaç kişi olduğunu, yani bir kısım birini tutuyor, bir kısım birini tutuyor. Yani bazı yer, e, kapılara gidiliyor. Belki yasal olarak sorunlar çözülebilir. Bu paylaşılamayan şey belki yasal yollarla çözülecek. Fincanın dibinde sivri burunlu, yuvarlak kafalı, şu yani şaşkın tip var <laughs> görüyorsun. Belki de bu uzlaşmadan sonra bu bir rahatlama geliyor. E, sanki uzlaşma var ve herkes payına razı olacak gibi. Aslında herkes daha fazlasını istiyor ama öyle olmuyor. Fincanın e, şurası görüyorsun zaten, diğer tarafı son derece aydınlık. Yani şöyle bakarsak ikisi çok belirgin görüyorsun, çok koyu çıkmış. Birkaç yolum var aslında. Ee, bu iki yol sana iyi gelecek. Belirginlik, tartışma ardından gülümseten bir aydınlık geliyor. Hani bir, bir şey hakkında çekişme var ama sonra evet düzelecek. Yani burada bu kadar. Ee, şurada diz çökmüş iki kişi var. Hani aslında bir kişi var. Bu kişi hayatında bir dönem zorluk, yorgunluk ya da ne bileyim tes hani teslimiyet hissini temsil eden bir şey aslında. Birinin ya da senin içsel olarak güçsüz hissettiğin bir anı gösteriyor bize. Ya şimdi bu anı yaşıyorsun ya geçmişte yaşamışsın. Bir zayıf düştüğün bir an olmuş. Orada bir melek figürü var. Dizlerinin üzerine çökmüş aslında o melek. Hani ilahi bir yardım, bir koruma, bir şefkati sembolize ediyor aslında bu bizim için. Hani görünmez bir destekle ayağa kalkacağın, yalnız olmadığını ifade ediyor. Hmm, yeniden bir doğuşu, güçlenmeyi, umut. Hani melek seni ya da sana yardım eden kişiyi sembolize ediyor olabilir burada. Hani karanlık bir dönemin ardından ışığa çıkışı gösteriyor aslında. Diyor ki aslında bize yardım geliyor, ayağa kalkma zamanıdır artık diyor. İlahi destek, görünmez koruma ve içsel bir güç. Hani bunların hepsi seni yeniden yükseltecek diyor.
Beş vakte kadar bu karmaşık olaylar hakkında farkındalığın artıyor senin. Olayların iç yüzünü göreceksin. Hani senden gizlenen bazı şeyler var. Bunları göreceksin. Şurada oturmuş, yani oturmuş bekleyen birisi var. Büyük bir kısmeti bekliyor ve bu kısmet ona doğru zıplıyor. Bu sen de olabilirsin. Haneden herhangi birisi de olabilir. Bekliyorsun kısmet kucağına zıplasın diye. Evet, geliyor ama dediğim gibi biraz zahmetli. Bazı çekişmeler var bu kısmetlerin gelmesi için ve bu çekişmeler, dediğim gibi, bazı şeyler hakkında çekişmeler yasal yollarla çözülebilecek gibi görünüyor. Henüz haneye gelmemiş, yani henüz kafası tam oluşmamış bir hmm, deve gibi bir şey var. Arkasında da birisi bunu kırbaçlıyor, getirmeye çalışıyor ama henüz kafası oluşmamış bunun. Evet. Bazı aralanmalar için bazı şeylerin giderilmesi gerekiyor. Bu deve eğer ki tamamlanırsa sen aslında çok rahatlayacaksın ve hani sorgulamaların falan bitecek. Evet, şurada böyle sinirli, elleri cebinde, hatta böyle palto gibi bir şey giymiş birisi var. Bir tüfek var. Bak tüfeği sana göstereceğim. Bak şimdi şu, hani şurası bir kısmı, şurası ucu, şurası omuza konan, omuza mı konuyor artık bilmiyorum. <laughs> Şurası tetik kısmı diyelim. Ses getiren büyük bir haberin olacak. Evet, bir haber alacaksın, bir duyumun olacak. Herkesin, yani bunu herkes duyacak. Oldukça güçlü zaten. Şurada bir pipo görüyorum. Yani pipo ne demek? Pipo keyifli insanlar hani pipo içer ya.
Yani yeteneklerini keşfetme zamanın gelmiş olabilir. Hani çalışmalar yapmalısın. Gerçekleştireceğin çalışmalar sana hem özgüvenini arttıracak hem görüyorsun Pipo'yu şurada. Hem özgüvenini arttıracak hem sana başarılar getirecek. Değişik e, işlerde de yeteneklerinin olduğunu fark edeceksin. Evet, şurada bir ayak var. Yani bu ayak dışarı doğru çıkıyor yalnız. Hmm, bu ayak evet biraz senin canını sıkacak bir şeyler olabilir ama ufak bir eh, hani can sıkıntısı bu. Herkesin her zaman yaşadığı bazı yanlış harcamalar diyelim. Belki yanlış bir harcama yapacaksın. Ama kendini çabuk toplayacaksın. Aslında önü açık, çok da yanlış olmayabilir belki de. Ama biraz hani ufak bir kayıp bu. Seni öyle çok da üzmeyecek. Bir yola çıkabilirsin diye de düşünüyorum. Hani belki de bir iş bekliyorsun. Bu işle ilgili bir yola gideceksin. Bazı hare- belki harekete geçeceksin. Belki hmm, sağlam bir adım atmayı düşünüyorsun belki de özel yaşamınla ilgili. Evet arkadaşlar, gelelim tarotumuza. Niyetinizi aldıysanız karıştırmaya, ay pardon, <laughs> başlıyorum. Almadıysanız şu an alabilirsiniz tarot için niyetinizi. Ters geldi şansımıza. Şimdi evet, ertelenen bir başlangıç var. Başlangıçlar var. Ee, normalde yeni bir enerji ve tutku kartıdır aslında değnek ası ama burada ters geldi. Ancak e, tıkanıklığı temsil ediyor. Bir, baş, bir şeylere başlamak istemişsin ama başlayamamışsın. İçinde büyük bir potansiyel ve bir fikrin var aslında. Ama harekete geçecek bir motivasyonu bulamıyorsun kendinde. Hani dış koşullar şu an dur diyor sana sanki. Bir şeyler henüz ham halinde, tam emin değilsin.
Ee, hemen ardından gelen kılıç sekizlisi de bunu gösteriyor zaten. Kendini köşeye sıkışmış, çaresiz veya seçeneklerin yokmuş gibi hissediyorsun. Ancak kartın üzerindeki figürün bağları hani aslında gevşek. Yani istesen bu sıkışmışlıktan kurtulabileceksin. Bu tamamen senin zihninde olan bir şey. Hani kendi korkuların seni durduruyor aslında. Kupa altılısına gelirsek arkadaşlar, bir geçmişe bir özlem, zihinde sürekli eskiye gidiyor zihnin. Çocukluk anıları, eski dostlar veya her şeyin daha basit olduğu o günleri özlüyorsun sanki. Bu kart şu anki huzursuzluğundan kaçmak için geçmiş, hani geçmişin güvenli limanına sığınma isteğini gösteriyor. Hani bazen hepimiz aklımızdan geçiririz hani <laughs> ebeveyn olmak zor. Kendi hatta çocuk olmak çok basit, hiçbir sorumluluğun yok diye. Bu o tarz bir şey. Sorumluluklardan bir kaçma isteği var aslında. Bazen eski bir tanıdıktan gelecek bir haberi de müjdeliyor olabilir bu bize. Evet, hemen arkasından gelen kule görüyorsun. Kaçınılmaz son diyor. Ani bir değişim, felaket. Fe, bu felaket yalnız kötü bir fe- şey değil aslında. Ee, tarotun en sert ama en temizleyici kartıdır aslında kule. İnşa ettiğin bazı yapılar aslında sen sağlam zannederken aslında öyle değil. Bunu fark ediyorsun ve bu düzeni yıkacaksın. Bu yıkımın hemen ardından hani bu yıkım korkutucu gelse de aslında korkutucu değil çünkü çürük bir yapı yıkılacak. Bunun yerine de hani sahte olan ne varsa yıkılacak ve yerine daha sağlam bir şekilde yenileri yapılacak. Ee, Kupa dokuzlusu bir dilek kartı aslında biliyorsun. Kulenin ya, hani yarattığı enkazdan sonra gelen harika bir teselli aslında bu senin için. Mutluluk kartı aslında. Maddi ve manevi bir doyum yaşayacaksın aslında. İstediğin bir şeyin gerçekleşeceğini söyler. Kendi içine dönüp ben ne istiyorum dediğinde bunun cevabını bulacağın bir kart. Hemen arkasından gücün gelmesi de güzel. Özgüveni yükseliyor yeniden yeni yapılanmalar olduğu için. Ee, hani aslanı evliş, evcilleştiren bir kadın figürü kaba kuvvetle değil de şefkatle, sabırla, hani kafasını okşayarak karşılaştığın zorlukları öfkeyle değil de özgüveninle çözeceksin. Kontrol sende olacak.
Ee, evet. Tılsıması. Bu da ne demek? Elinde tutabileceğin gerçek bir şans aslında kapıda diyor. Tılsımı tutmuş uzatıyor. Bu yeni bir iş fikri teklifi olabilir, iş fikri olabilir, para girişi olabilir, sağlam temelli bir ilişkinin başlangıcı da olabilir. Havada kalan fikirlerin artık yere iniyor. Artık havada kalmayacak, somutlaşmaya başlayacak. Hani uykusuz geceler, hani bazı kaygıların, anksiyeteyi te- teslim ed- temsil eden, <laughs> pardon, temsil eden bir kart. Hani gelecek kaygısı, kaybetme korkusu taşıyor aslında. Yaşadığın değişimler veya gelecek kaygısı sende aşırı strese neden oluyor olabilir. Gece yarısı kurduğun senaryoların çoğu aslında gerçek değil. Bunları sen kuruyorsun. Sadece senin yoğun zihnin bunu kuruyor. Yani kötü sonuçlanacağından endişen var. Ama öyle olmayabilir. Hemen arkasından gelen Aziz kartı da zaten bize diyor ki düzen kurma ihtiyacı içindesin. Manevi bir destek, bir aile büyüğünün tavsiyesi veya toplumsal kurallara uyma gerekliliği doğabilir yeniden diyor. Ee, bu kart hayatına bir disiplin ve etik değerler katman gerektiğini sana söylüyor. Kupa yedilisi bize diyor ki arkadaşlar, seçeneklerim var diyor. Önünde çok fazla seçenek var. Ama hangisinin gerçek olduğunu, yani buna karar vermek tamamen sana kalıyor. Doğruyu seçmek zorundasın. Her parlayan altın değildir diyor. Yani senin için çok parlak görünüyor olabilir ama sahte olabilir o. Karar vermeden önce ayaklarını yere bastığından emin olmalısın diyor. Yanlış seçeneği de seçebilirsin diyor. Ee, Değnek Prensi yeni bir haber, bir enerji, ne bileyim. Ee, hevesli bir insan, meraklı, enerjiyle e, kapanış yapıyorsun aslında. Ne bileyim, yeni bir haber alabilirsin. İçinde bir şeyi keşfetme arzun ola, birden uyanabilir. Toy ama çok samimi bir adım atmak üzeresin aslında. Zihinsel bir hapishaneden çıkıp büyük bir sarsıntı yaşadıktan sonra eğer hani sonra gelen somut başarıyı simgeliyor aslında bu açılım bize.
Düşmanın hani kendi kaygıların aslında senin düşmanın. Eğer geçmişe takılıp kalmak yerine önündeki yeni fırsatları görürsen, değerlendirebilirsen duygusal olarak da maddi olarak da bir tatmine ulaşacaksın diyor. Evet arkadaşlar. Açılımımız bu kadar. Uyanları alın, sağlıklı, mutlu kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.